Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazreti Adem, İslam inancına göre insanlığın atası ve Allah tarafından yaratılan ilk insandır. Aynı zamanda ilk peygamber olarak kabul edilir. Hazreti Adem'in yaratılışı ve hayatı Kur'an'da ve hadislerde çeşitli detaylarla aktarılır. Ancak Hazreti Adem'in hikayesi sadece bir yaratılış hikayesi değil, aynı zamanda insanın dünya üzerindeki yolculuğunun başlangıcını ve ilahi takdirin bir yansımasını içerir. İslami kaynaklara göre Allah yeryüzünden aldığı çeşitli renklerde ve özelliklerdeki toprakları kullanarak Hazreti Adem'i yaratmıştır. Hazreti Adem'in yaratılması sürecinde Allah, melekleri toplayarak insan yaratacağını bildirmiştir. Melekler insanoğlunun yeryüzünde kan döküp fesat çıkaracağını düşünerek bu duruma şaşırmışlardır. Ancak Allah onların bilmediği şeyleri bildiğini söylemiştir. Bu yaratılış sadece fiziksel bir yaratılış değil, aynı zamanda insana ruh üflenmesiyle tamamlanmıştır. Allah Hazreti Adem'e kendi ruhundan üflemiş ve ona bir can vermiştir. Ayrıca Hazreti Adem'e tüm varlıkların isimleri öğretilmiştir. Bu insanoğlunun bilgiye olan yatkınlığını ve yaratılışındaki ilahi hikmeti göstermektedir. Melekler bu bilgi karşısında Hazreti Adem'in üstünlüğünü kabul etmişlerdir. Hazreti Adem yaratıldıktan sonra Allah, meleklerden ve iblisten ona secde etmelerini istemiştir. Melekler Allah'ın emrine uyarak secde etmiş, ancak iblis kibirlenip secde etmeyi reddetmiştir. İblis kendisinin ateşten, Adem'in ise topraktan yaratıldığını öne sürerek üstün olduğunu düşünmüştür. Bu kibir ve itaatsizlik, iblisin cennetten kovulmasına ve Allah'ın gazabına uğramasına neden olmuştur. İblis, Allah'tan kıyamet gününe kadar mühlet istemiş ve insanları doğru yoldan saptıracağına dair yemin etmiştir. Bu olay insanın dünya üzerindeki imtihanının başlangıcını işaret eder. Hazreti Adem yalnız kaldığında Allah onun yalnızlığını gidermek için Hazreti Havva'yı yaratmıştır. Hazreti Havva'nın Hazreti Adem'in kaburga kemiğinden yaratıldığına dair rivayetler bulunur. Bu kadın ve erkeğin bir bütün olduğunu ve birbirini tamamladığını simgeler. Hazreti Adem ve Hazreti Havva cennette mutlu bir şekilde yaşamaya başlamışlardır. Ancak Allah onlara cennetteki bir ağaca yaklaşmamalarını emretmiştir. İblis, Hazreti Adem ve Hazreti Havva'yı aldatmak için planlar yapmıştır. Onlara Allah'ın yasakladığı ağacın meyvesinden yemeleri durumunda ebedi bir hayata kavuşacaklarını ve melekler gibi olacaklarını söylemiştir. Hazreti Adem ve Hazreti Havva, İblisin bu vesveselerine kapılarak yasak ağacın meyvesinden yemişlerdir. Bu itaatsizlik onların cennetten çıkarılmasına sebep olmuştur. Allah Hazreti Adem ve Hazreti Havva'yı dünya üzerinde yaşamaları ve burada bir süre sınavdan geçmeleri için yeryüzüne göndermiştir. Onların bu sürgünü insanoğlunun dünya üzerindeki serüveninin de başlangıcı olmuştur. İslami inançlara göre Hazreti Adem ve Hazreti Havva dünya üzerinde tövbe etmişler ve Allah da onların tövbesini kabul etmiştir. İslami rivayetlerde Hazreti Adem'in boyu hakkında farklı bilgiler verilmiştir. Hadis kaynaklarında Hazreti Muhammed'in Hazreti Adem'in boyunun altmış zira, yaklaşık otuz metre olduğunu söylediği rivayet edilir. Bu devasa boy, yaratılışın ilk zamanlarında insanların fiziksel olarak daha büyük ve güçlü olduklarını ifade eder. Aynı zamanda zamanla insanların boylarının küçüldüğüne de inanılır. Hazreti Adem dünya üzerindeki ilk insan olmanın yanı sıra ilk peygamber olarak da kabul edilir. Allah ona doğru yolu göstermesi için vahiy göndermiştir. Hazreti Adem hem çocuklarına hem de diğer insanlara Allah'ın buyruklarını iletmiş ve onları doğru yola davet etmiştir. Bu hikaye Kur'an'da ve diğer İslami kaynaklarda yer alır ve kıskançlık, fedakarlık ve itaatin önemine dair derin mesajlar taşır. Habil ve Kabil, insanlığın atası Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın oğullarıdır. Kur'an'da bu iki kardeşin isimlerinden bahsedilmez. Ancak İslam geleneğinde Habil ve Kabil olarak bilinirler. Habil daha sakin ve Allah'a itaatkar bir kişiliğe sahipken, Kabil ise daha hırslı ve kıskanç bir yapıya sahipti. İkisi de büyüdüklerinde Habil hayvancılıkla, Kabil ise çiftçilikle meşgul olmuştur. Bir gün Allah'ın emriyle her iki kardeşin de birer kurban sunmaları istendi. Habil sürüsünden en güzel hayvanını Allah'a kurban olarak sundu. Kabil ise çiftçiliğiyle kazandığı mahsullerden en düşük kalitede olanı seçti. Allah, Habil'in samimi ve cömert kurbanını kabul etti. Fakat Kabil'in isteksizce sunduğu kurbanını reddetti. Bu durum Kabil'in Habil'e karşı derin bir kıskançlık ve öfke hissetmesine neden oldu. Kıskançlık Kabil'in kalbini öylesine kapladı ki kardeşi Habil'i öldürmeyi planlamaya başladı. Habil, Kabil'in kendisine zarar vermek istediğini fark edince ona şu şekilde öğüt vermeye çalıştı. Eğer beni öldürmek için elini bana uzatırsan ben sana elimi uzatmam. Çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Ancak bu öğüt Kabil'in öfkesini dindirmedi. Bir gün Kabil kardeşi Habil'i öldürdü. Bu dünya üzerindeki ilk cinayet olarak kabul edilir. Kabil kardeşini öldürdükten sonra büyük bir pişmanlık ve korku hissetti. Ne yapacağını bilmez haldeydi. Çünkü insanlık tarihinde daha önce böyle bir şey yaşanmamıştı. Kabil kardeşi Habil'in cesediyle ne yapacağını bilemez haldeyken Allah ona bir ibret gösterdi. İki karga Kabil'in gözü önünde kavga etmeye başladı ve sonunda biri diğerini öldürdü. Ölen kargayı ise diğeri toprağa gömdü. Bu olayı gören Kabil kardeşini nasıl defnedeceğini öğrenmiş oldu. Kendi kendine şöyle dedi: Yazıklar olsun bana, şu karga kadar olup da kardeşimin cesedini gömmekten aciz miyim?
Böylece Kabil, Habil'i gömerek toprağa verdi. Ancak işlediği cinayet nedeniyle derin bir vicdan azabı ile yaşamaya başladı. Allah bu olaydan sonra Habil'i öldüren Kabil'i lanetlemiş ve büyük bir pişmanlıkla baş başa bırakmıştır. Rivayetlere göre Kabil geri kalan hayatını sürgün gibi yaşamış ve bu pişmanlık onu ömür boyu rahatsız etmiştir. Habil ve Kabil'in hikayesi, insanlığın nefsine yenik düşmesinin ve kıskançlığın nasıl büyük felaketlere yol açabileceğinin bir simgesidir. Kabil'in kıskançlığı onun kardeşini öldürmeye kadar götürmüş ve bu, dünya üzerindeki ilk kan dökme olayı olmuştur. Bu olay, insanlık tarihindeki çatışmaların ve hırsların başlangıcı olarak kabul edilir. Ayrıca bu hikaye, kurbanın samimiyetle sunulması gerektiğini ve Allah'ın içten gelen fedakarlıkları kabul ettiğini vurgular. Habil'in kurbanı kabul edilirken, Kabil'in samimiyetsiz ve gösterişe dayalı kurbanı reddedilmiştir. Allah insanların kalplerine ve niyetlerine bakar. Önemli olan maddi değerden ziyade kişinin niyetindeki samimiyettir.